Merhaba mükelleflerimiz, hepinize iyi günler. Bugün size yeni bir uygulamayı anlatacağım. E, döviz cinsinden emtia alışlarında artık T L ödeme zorunluluğu getirildi bugünden itibaren. on dokuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinden itibaren e, yapılan tüm satışlarda, dövizli satışlarda, emtia satışlarında bedellerinin Türk lirası olarak ödenme zorunluluğu getirildi. Bu kapsamda Türk Parasının Kıymeti Koruma Kanunu'nun iki bin yirmi iki otuz ikiye altmış altı sayılı kararıyla bu uygulama e, hayata geçirildi. Bu uygulama kapsamında mükellefler faturalarını döviz cinsinden kesebilecekler ancak e, kesmiş olduğu bu faturalarının e, bedellerini Türk lirası olarak tahsil etme imkanı, zorunluluğu var. Türk lirasında tahsil ederken tabii ki çek veya havale şeklinde e, yapmaları halinde de Türk lirasıyla tahsil etme zorunluluğu getirildi. Ayrıca Türk Parasının Kıymeti Koruma Kanunu kapsamında bu zorunluluğa uymayanlara on dört bin üç yüz liradan yüz on dokuz bin yüz yetmiş beş liraya kadar e, idari para cezası kesilecek. Ayrıca vergi daireleri bu konuyla ilgili yapmış olduğu tespitlerde de Cumhuriyet e, Savcılığına suç duyurusunda bulunarak bununla ilgili Türk Parasının Kıymeti Koruma Kanunu'na muhalefetten işlem yapılacaktır. Bu nedenle emtia satışı ve alışıyla iştigal edenler mutlaka ve mutlaka ödemelerini Türk lirasıyla yapmak zorunda. Bunun tabii ki bir iki istisnası var. Bunların bir tanesi e, D B S dediğimiz e, sistem kapsamında e, alım satım yapılmasında de bu kapsama girmemektedir. Aynı zamanda e, hizmet ve nakliyecilik veya lojistik hizmetlerinde de bu kanun kapsamında Türk lirasıyla yapılma zorunluluğu yok. Döviz cinsinden tekrar satı, ödemeleri yapılabilir. Bu anlamda tekrarlayacak olsak tüm mükellefleri tekrar uyarmak istiyorum. Türk lirasıyla emtia sadece e, döviz cinsinden alınan emtiaların ödemeleri Türk lirasından olacak. E, onun haricinde hizmet veya lojistik veya nakliye veya gümrükleme, ihracat, ithalat işlemlerinden kaynaklı ödemeler eskiden olduğu gibi döviz cinsinden olmaya devam edecektir. Bu konuda tüm mükellefleri uyarmak istiyorum. Hepinize iyi günler.